Son kez soruyorum. Ne yaptığını gerçekten biliyor musun? Bak Rudra, daha önünde vakit var. Durdur bu saçmalığı.
Rudra oğlum, baban haklı. Vazgeç kararından. Bu olay baştan sona yanlış. Konu yengense onu dert etme. Ben üstesinden gelirim. Gerekirse aileyi toplar, tatile falan götürürüm.
İkiniz de sebeplerimi biliyorsunuz. Akıllısınız. Farkındasınız. Bekleyecek zamanım yok artık.
Ne için peki? O zavallı kızın hayatını mahvetmek için mi? Hem onun hem senin. Yalan mı?
Ben hayatımı sana borçlu değilim. Sana borçlu değilim. Ben her şeyimi BSD'ye borçluyum. Şu an sahip olduklarım büyük tehlikede. İnan bana ölümden zerre kadar korkmuyorum ama elimden üniformamı alırlarsa diye korkuyorum. Bu korku ne yapmamı gerektiriyorsa onu yapacağım. Ben onunla evlenmek istemiyorum. O da evlenmek istemiyor zaten. Bu yüzden de elbet pes edecek. Bugün değilse mutlaka yarın. Yarın değilse bile tam o anda. Nikah memurunun karşısına oturması gerekince. Çünkü biliyor ki evlendiği zaman karşısında bir koca değil bir canavar bulacak. Hadi ne bekliyorsunuz? Sağa sola heykeller dizmeniz gerekmiyor mu? Bütün ritüelleri uygulamak lazım. Böylece içinde yavaş yavaş o korku büyüsün. Bu düğünün gerçek olduğuna mutlaka inanmasını istiyorum. Bir şey daha. Eğer pes etmezse bu evlilik kesinlikle gerçekleşecek. İnadının, sessiz kalmasının ve düşmanlarla işbirliği yapmasının bedelini bu şekilde ödeyecek. Düğüne ait bütün ritüeller eksiksiz yapılacak.
Bu çocuk iyice çığırından çıktı.
O senin oğlun abi.
Ha?
Yani bu büyük bir hataydı abi.
Hayır hayır. Aslında çok doğru söylüyorsun. Tipi bana benzemiyor ama davranışlarımız onunla birebir aynı.
Evet.
Ha?
Gidelim.
Şuna bak abla, inanamıyorum, ne kadar da güzel olmuşsun. Rudra seni
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।